Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizin en sevdiğiniz filmi, yani çoğunlukla yani en çok izleyen fi- Lego filmlerinden bir tanesi de Ninjago arkadaşlar. Arkadaşlar seven Ninjago seven arkadaşlarımıza buradan selamlar. Arkadaşlar bir de ayrıca Ninjago'nun sekizinci sezonunu izleyen arkadaşlarımız da var, izlemeyen arkadaşlarımız da var. Oni maskelerinden kendiniz şimdi Oni maskesi yapmak istiyorsunuz. Fakat Oni maskesi almak da istiyorsunuz. Fakat onlar o setlerdeki küçük parçalar çok pahalı olabiliyor. Ben internete baktım. Baya çok pahalıydı gibi. Hayır, bazıları bulunamayabiliyordu arkadaşlar. Bir figür böyle yüz bilmiyorum da yani bakabilirsiniz arkadaşlar fiyatlarına. Fakat arkadaşlar kendi Oni maskelerimi yapmak için bir tür yol yaptım. Kağıttan yaptım, böyle karton kağıtlardan, aynı şu kağıtlardan. Renkli karton kağıtlarından. Yani karton değil de normal bir kağıt. Arkadaşlar ince renkli kağıt. Arkadaşlar şimdi bu iki figürümüzü mesela maskelerle karşılaştıracağız. Evet. Şimdi bu figürüm, Lloyd figürümüzü, yani yeşil ninja figürümüzü başını şu an çıkarttım. Hala bu arada duruyor. Şu Lord Garmadon figüründe başlığı da yok. Çünkü arkadaşlar onu da şu çıkarttım. Onun maskelerini takmaya deneyeceğim. Bakalım test edince neler olacak görelim. Arkadaşlar ben şimdi bunları böyle belirli bir şekilde yaptım. Şimdi arkadaşlar yani biliyorsunuz yani ilk sezonlarda Overlord'ların olmasına nedeniyle veya Overlord vardı bir tane ikinci sezonda mı neydi? Arkadaşlar o Overlord üçüncü sezonda da vardı. on altıncı sezonda da vardı arkadaşlar, Ninjago'nun on altıncı sezonlarında. Hemen şu üçünü ona göre yaptım. Diğer ikisini de kendi kafama göre yapmıştım. Şimdi takacağız. Öncelikle Garmadon'dan başlayacağız. Garmadon'un bu Overlord maskelerini takacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yaptığım maske, açıklamadan önce tabii ki de nasıl yaptım merak ediyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar bu tabii ki de kağıt, gördüğünüz gibi kağıdı keseceksiniz şöyle üçgen şeklinde. Bir delik açacaksınız kafa, kendi kafa, şunun kafasına uyacak şekilde. Bir de biraz bükeceksiniz. Sonra kalemle çizeceksiniz. Kurşun kalem veya tükenmez kalem veya keçeli kalem gibilerle çizebilirsiniz. Arkadaşlar ben boynunuza nasıl yaptım merak ediyorsanız Ben böyle sakızdan yapmışım arkadaşlar. Böyle sakızı böyle renklendirdim. Güzel oldu. Bayağı havalı. Şimdi Karanlık Lord maskesini Lord Garmadon'a takıyorum. Bakalım güzel olacak mı? Olmayacak mı bir deneyelim. Vay canına ya. Genelde Garmadon'a daha çok yakışıyor onun maskeleri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Karanlık Lord yani Overlord'un maskesini yaptım arkadaşlar. O Oni maskesini. Bayağı havalı oldu, şık oldu. İsterseniz arkadaşlar onun başına bir tane bir tür silindirli bir şey yap takabilirsiniz. Ama arkadaşlar böyle kalın şapkalı olursa böyle veya Garmadon gibi ninja başlıkları gibi takarsanız onun boynuzlar ve kağıdı gider. Cup diye. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı şimdi güzel olmuş. Yani şimdi Altın Efendi maskesini takacağız. Garmadon da yakışıyor mu ya? Altın Efendi maskesi. Tabi biraz zor da takılabiliyor yani. İşte Altın Efendi maskesi arkadaşlar. <sighs> Bayağı güzel oldu. Yani şuradan biraz belli oluyor da üstü olsun. Gene beğendim ben. Evet arkadaşlar, bu da Altın Efendi yani Altın Usta'nın maskesi. O bu da üçüncü sezonda. Bu da ikinci sezon maskesi arkadaşlar. Yani ben buna on üç on versiyonu yaptım. Altın Efendi Oni maskesi. Gene güzel oldu. Şimdi de en havalı sezonlarından biri de Kristal Kral sezonu arkadaşlar. Kristal sezonlardan. Evet. İşte bu arkadaşlar bayağı. Bu da Overlord'un nasıl yenildiğine bağlı. Arkadaşlar on altıncı sezonda şöyle yeşil ninja öyle altın silahlardan oluşturulmuş bir ejderha tarafından yenildi Overlord. Arkadaşlar bayağı on tapınağının böyle pat diye havaya uçurdular ve kristal mırsal bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bir de o izlediğim filmde böyle kristale deyince böyle adamlar kristal zombiye dönüyorlar. İnsanlar bir, bir değdiriyorlar, bir yıldırım çakınca çat kristal zombi arkadaşlar. Veya kristal zombiler de onu deyince öyle zombiye dönüyorlar.
Çünkü bir tane diğer yeni ninjalardan ilk dört, ilk dört, iki, ilk, iki dördü de ona Turkuaz Ninja'ya çat diye bulaştılar ve o da kristal zombiye döndü. Neyse arkadaşlar, şimdi kendi isimle adlandırdığım kristal hayalet maskesi. Evet. Kristal hayalet. Uuu, hayalet gibi arkadaşlar. Uuu. Bence bu dörtlü yakıştı Garmadon'a. Son olarak bu Oni maskelerinden aşk maskesi. Sevgi maskesi. Evet. En çok bu komik olmuş. <laughs> Komik oldu arkadaşlar bu da böyle. Bayağı havalı. Şimdi yeşil ninjamıza takacağız arkadaşlar. Bakalım. Sırası bunu maskelerin özelliklerini tanıt, tanıttım. Sadece Lloyd'a taksak yeter. Bayağı güzel oldu. Garmadon'dan bile daha çok yakıştı gibi duruyor. Anlık yok. <laughs> Wow, bu daha havalı oldu be. Bu da, da ondan daha havalı durarsa ooo çok iyi olur be. Evet. Daha çok yakıştı abimize. Oo, yakışır mı? Yakışmaz mı abimize? Evet. İşte. Bu da yakıştı. Bu daha çok yakıştı gibi. Evet. Yakıştı. Evet. Şimdi bir tane maske takacağım. Şimdi şunlara gelecek olursak bunlardan şöyle bir şey yapacağım. Bu on maskelerden birinin ölümcül maskenin şeklini, tahtın yerini yapıyorum. Evet, şöyle.
Evet. Arkadaşlar bayağı bu şık, havalı oldu. Öcü gibi he. Öcü. Havalı oldu bayağı. Bence en havalısı bu oldu. Bu şekilde daha havalı. Arkadaşlar dediğim gibi ama sadece bir şey diyeceğim. Önceden hangi figürlerimizde daha çok uydu? Garmadon'a mı yoksa Yeşil Ninja'ya mı uydu bu Oni maskeleri? Bir yoruma yazın. Arkadaşlar ben böyle göstereceğim. Bir tane böyle resim şapa atacağım. Hani yani kanalımın toplu kısmından bir resim göstereceğim. Hangisi iyi olmuş? Garmadon mu? Yeşil Ninja mı diye Oni maskeli onlara uymuş diye bir sual soracağım. En çok olan bir de yorum altlarına da yorum yazmayı da unutmayın. Şuradan hop yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar oradan. Arkadaşlar bir de oynatma listelerime bakıp da orada eğlenceli, keyifleneceğiniz zamanlar geçebilirsiniz orada arkadaşlar. Arkadaşlar Lego Dreams'de izleyebilirsiniz. Benim en sevdiğim şu an Lego Dreams. Arkadaşlar bayağı güzel, bayağı onun içerikleri. Arkadaşlar seslendirme, Türkçe dublaj seslendirme sanatları çok iyi arkadaşlar. Kusursuz, ben beğendim. Bayağı iyiydi. <laughs> Arkadaşlar bayağı güzel oldu. Lego Dreams'in setleri daha gelmedi. Bir de Ninjago'nun on yedi sezonunun yabancısı çıktı. Da Türkçe dublajını bekliyorum arkadaşlar. Sadece ilk iki bölüm çıktı. Arkadaşlar yani bir de size bir şey diyeceğim yani. Orada böyle eski figürler vardı yani, böyle eski sezonların figürleri vardı yani. Mesela bütün diyarlar birleştiğini söylüyordu arkadaşlar. Orada böyle on altı diyarın birleştiği hakkında yazıyordu yani kon-, filmin konusu bu yani. Bir sürü kötü adam var. O kötü adamlar da ejderhaları avlamak istiyor arkadaşlar. Gene bence ejderhalar tehlikeli diye şey yapıyorlar galiba. Hani kitabın kapağına göre yargılamamak lazım. Gene bakalım önce ona göre. Türkçe dublajı nasıl? Ki-, kaç kişi güzel seslendiriyor? Bir de yeni ninja karakterlerimiz, yeni Elementus karakterlerimizi Türkçe dublajını na-, nasıl seslendiriyorlar? Çok aşırı merak ediyorum. Türkçe dublajını çok merak ediyorum. Ama arkadaşlar eski sezonlardaki o figürleri koymalar biraz şey klişe. Ama arkadaşlar size bir şey daha diyeceğim. Ninjago'nun yeni setleri çıkmıştı bir keresinde, iki bin yirmi üçte olan setler kemik setlerinden çıkmıştı. O kemik adamlardan da vardı o setler bu sezonda. Fakat hiç saldırmıyorlar, etmiyorlar. Bir garip dedim ben. Bunlar niye saldırmıyor dedim, bir düşündüm.
Kafamda acayip bir soru işareti vardı. Dedim ki acaba bunlar yeraltı dünyasındaki diyardan mı geliyorlar diye bir kafama düşünce yattı. Gene ona rağmen iyiydi. Bence bana göre ona rağmen o sezon bayağı uf, acayip havalı. Fragmanı bayağı havalı, keyifli. Arkadan açacaksın, izleyeceksin arkadaşlar, bayağı güzel. Bence Cartoon Network kanalı iyi ki de böyle seslendirme için çok iyi para verdikleri gayet iyi açık. İyi ki de böyle seslendirme sanatçılarıyla yapıyorlar. Bayıldım. Gerçi arkadaşlar seslendirme sanatçılarından Türk, Türk yerli film, yerli çizgi filmlerden de çıkan ne oldu bir izleyin arkadaşlar, bir araştırın. Bakın ben de birkaç kere gördüm. O yüzden arkadaşlar bir gün size böyle oynatma listesinde güzel bir oynatma listesi vereceğim. Lego Dreams'in diğer geri kalan bölümlerini yayın şeye koyacağım, oynatma listemize koyacağım. Arkadaşlar bayağı güzel bir film İzlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ben siz de izlemeyi düşünün, yani kitabın kapağına göre bir yargılamayın. Bir izleyin arkadaşlar Ninjago'nun filmlerini. Güzel mi kötü mü diye bir bakın, ona göre beğenin. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.